Türkbey hazır mısın?
Evet.
<laughs> Alttan aç, alt taraftan. Şimdi koş, koynuna girecek Türkbey'in.
Ne?
Sana da gelsin mi? Bir tane seni öpsün alışsın, tamam mı?
Hayır.
Gel sarılın bir tane öpün. Bir tane ama öp ki öp ki küsmesin. <laughs> Öp küsmesin.
Hayır.
Tamam hadi aç bakalım. Ama korkuyorsan koymayalım. Korkuyorsan koymayalım o zaman.
Hayır, tutuyorum.
Bir tane öpsün mü seni? Bir tane öpsün.
Hayır, bir tek. Aa, Alima.
Sev, sev onu, sev. Hadi koynuna koyalım, dur. Ci yapsın hadi. Kapat kapat. Kapatsana. Kapat kapat kapat. Aa, kaçıyor kaçıyor kaçıyor. Tatlım kaçma, tatlım tatlım. Dur korktu. Dur sakinleşsin biraz. Sakinleşsin biraz. Onu öp öp onu. Sev kafasını sev, sakinleşsin biraz. Kağıt mı veriyorsun Ulubey?
Yiyor. Ne tatlı. Elimi ısırdı. Sıvıyacağım ama ağzını tatat.
Aa, o çok ısırmıyor ki, küçücük ısırıyor.
Çok ısırıyor. Çok ısırıyor.
Öpsün mü seni? Sev kafasını bir tane Ulubey. Tamam tamam. Kaçırmayın ama kaçırmayın, tamam mı? Rahat bırakın kaçmasın.
Seveceğim. Elini alsana. Ama elini seveceğim.
Oğlum. Gel gel al. Hı. Merhaba cici kuş. Bakalım cici kuşun gözlerine bakın, kirpiklerine bakın, çok tatlı. Gel şuraya çık, şu koltuğa çık hadi. Ulubey seni koynuna koyalım mı?
Hayır.
Kay kenara, abinin koynuna koyalım. Kay kenara. Hazır mısın? Hadi.
Evet.
Kapat kapat. Tişörtünü kapat. Heh, bak buradan çıkacak. Buradan çıkacak. Bırak sen. Sen bırak, o yolunu buluyor. Sen bıraksana Türkbey. Aa, buldu yolunu. Dur bırak bırak, sıkma. Bırak bırak alalım. Bırak kendi çıksın. Merhaba. Dokunma. Aa, dur bırak oğlum, o kendi çık. Dur, çok sevdi seni. Ah, çok sevdi seni.
Ah.
Yavaş, çok nazik tut.
Ay çok tatlı.
Çok nazik tut. Çok hafif tut.
Mutlu. Çok tatlı.
Bırak anneciğim, bırak. Bırak.